Ürünlerinizi dünyaya tam olarak sunabilmenin yolu nedir? Kuşkusuz onları yüzde yüz görünebilir yapmaktır. Blister, ürünlerinizin dünyaya açılan penceresidir. Blister'in tek avantajı ürününüzü göstermesi değildir. Blister aynı zamanda ürünleriniz için harika bir koruma sağlar. Kısacası blister, ambalaj dünyasının gerçek yapı taşıdır. Ve bu yapı taşı çok farklı şekil ve kombinasyonlarda olabilir. Blister, kart üzerinde olabildiği gibi inciyi koruyan istiridye kabuğu gibi ürünlerinizi komple çevreleyebilir. Böylece ürünleriniz için optimum koruma ve etkileyici bir raf sunumu sağlar. Sadece blister şekillerinde sonsuz seçenek yoktur. Blister malzemesinde de yaratıcılık ve işlevsellik bakımından sonsuz bir dünya vardır. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Görünürlük derecesini ayarlayabilirsiniz. Hatta ürünlerinizin sunumu ve ekstra dokunuşlar için blistere desen vermek harika bir yoldur. Ve dahası blisterin mükemmel tamamlayıcısı olan blister kart, ürününüze fazladan satış gücü katar. Ya da blisterleri şeffaf ambalajın içine koymak gibi farklı çözümler isteyebilirsiniz. Biz dünyayı olduğu gibi görüyoruz. Onu değiştirmeye çalışmıyoruz. Sadece ambalajını değiştiriyoruz. Ecobliss, akılcı çözümler sunar.